YouTube'da takipçi kazanmak bir kanalın başarısı açısından son derece önemlidir. Ancak birçok kanalın YouTube'daki topluluk kısmını kullanmadığını görebilirsiniz. Topluluk kısmı doğru kullanıldığında hem etkileşiminizi arttırabilir hem de birçok takipçi kazandırabilir. Gelin hep beraber topluluğu nasıl doğru kullanıyoruz bunu öğrenelim. Birincisi, yeni videolarınızı duyurmak. Bildiğiniz gibi aboneleriniz hepsine bildirim gitmez. Bunun kimisi bildirimini açmaması sebebiyle, kimisi de bildirimini açmasına rağmen kanalınızı önemsemediği için YouTube artık ona bunu önermez. Ancak topluluk gönderileriniz yine de karşısına çıkacaktır. Topluluk gönderinizde son paylaştığınız videoyu paylaşarak daha fazla etkileşiminizi arttırabilirsiniz. Hemen gelin bunu bir örnekle sizlere göstereyim. Toplulukta hem yazıyı hem farklı bir görseli kullanarak bir YouTube linki oluşturdum burada. Bu YouTube linkinden sonra yani buraya gelip görüp beğenenler ve izleyenlerden etkileşim kazanırsınız. Gelin bunu bir de analiz tarafından nasıl bir katkısı oldu onu görelim. Ben gönderiyi ayın 19 Şubat'ta attım. 19 Şubat derken 343 izlenmeye sahipti videom. Daha sonrasında ise attıktan sonra gönderi yaklaşık 485'e kadar hızlı bir şekilde yükseldi. Yükselişin ardından peki bu bize ne kazandırdı? Elbette ki abone. Yine 19 Şubat aralığına baktığımızda bakın 19 Şubat'ta attım. Ayın 20'sinde herhangi bir etkileşim olmadı. Daha sonra videom önerilmeye başlandı. İnsanlar izledikçe hızlı bir şekilde abonem 4 gün boyunca arttı. Sonra da tekrardan stabil seviyeye geldim. Aynı zamanda gerçek zamanında gördüğünüz gibi sürekli olarak etkileşimi devam ediyor. Yine o tarih aralığına baktığınızda gösterim tıklama oranının yükselmesinde de fayda olduğunu görebilirsiniz. 2. Anketler. Anketler iki çeşitte var. Birincisi metin anketi, ikincisi resimli anket. İkisinden kullanım amacı aynı aslında. Burada değişen herhangi bir şey yok. Ancak mutlaka anketleri kullanın. Anketleri kullandığınızda sizin aboneniz olmayan daha fazla insan karşısına çıkıyorsunuz. Örneğin gelin bir anketi inceleyelim. Örneğin son günlerde paylaştığım bir ankete bakarsanız 133 oy aldığını görebilirsiniz. Aynı zamanda 6 beğeni ve 6 tane de yorum almış. Gelin bunun analizlerine bakalım. Gördüğünüz gibi 419 kişiye gösterildi ve 99 oy aldı. Gösterim yanıtlama oranı ise %20. Unutmayın ki buradaki veriler 2 gün gecikmeli geliyor. O sebeple sonradan gelen 30 oy hala bu tarafta işlenmiş durumda değil. Üçüncü türümüz ise özel indirimler. Eğer bir ürün satıyorsanız indirim linkini bu alandan paylaşabilirsiniz. Daha iyisi ise bildiğiniz gibi birçok kanal kendi kanalına çekiliş yapıyor. Çekilişinizi topluluktan bildirerek Videonuza yönlendirebilir ve hem video izlenmesi hem de abone sayınızı arttırabilirsiniz bu sayede. Dördüncüsü, canlı yayınları bildirmek. Canlı yayın bildirimleriniz bildirim açık olmayan kanallara gitmez. Canlı yayınınızı saat kaçta yapacağını bundan 4-5 saat öncesinde toplulukta paylaşırsanız hem topluluğunuza bir merak uyandırmış olursunuz hem de sizi o saat izlemeye gelecek birkaç insan daha bulabilirsiniz. Eğer topluluk gönderisine resimli gönderi paylaşarak bunu yaparsanız konunun ince detayını ya da can alıcı bir yerini söylediğinizde merak uyandırabilirsiniz. Bunu kendi aleyhinize kullanmayı unutmayın. Beşinci kullanım türü ise geri bildirim. Örneğin kanalınıza bir değişiklik yapacaksınız. Bu değişikliği yapmadan önce topluluk kısmında bunu bildirebilirsiniz. Bu şekilde değişiklik yapmadan önce insanların tepkisini ölçebilir ve hem bu sayede aboneniz olmayan insanlara önerileceğiniz için dikkatini çekip abone kazanabilirsiniz. Altıncı maddemiz ise Shorts kanalları için. Bildiğiniz gibi Shorts'ların bazıları sıfır gösterimde kalırlar. Eğer topluluk kısmınız açıksa video paylaşma özelliğini kullanarak Shorts'unuzu o kanalda paylaşabilirsiniz. Bu sayede Shorts'unuz önerilmemesine rağmen topluluk kısmındaki gönderiniz önerileceği için birkaç görüntüleme kazanabilirsiniz. Şayet onlar da Shorts'unuzu izlerse algoritma bunu diğer insanlara da önerecektir. Yedinci kullanım türü ise yarışmalar. Topluluk sekmesinde bir yarışma başlatabilirsiniz. Örneğin en çok beğeni alan yoruma işte şu ödülü vereceğiz ya da en çok beğeni alanla ortak canlı yayın yapacağız veya en çok beğeni alanla veya yorum etkileşimi alanla işte canlı yayında oyun oynayacağız gibi vaatler vererek, hatta bu vaatleri gerçekleştirin, vererek etkileşim kazanabilirsiniz. Yorumlarda veya beğenilerde ne kadar etkileşim kazanırsanız topluluğunuz daha fazla önerilmeye başlayacaktır. Daha fazla önerildiği için merak edip insanlar sizi takip edebilir. 8. maddemiz ise ilginç görselleri kullanabilirsiniz. Belki diğer maddeler işinize gelmiyor ya da yapabilecek durumunuz yok. Ancak yine de topluluk kısmını kesinlikle pas geçmeyin. Eğer günlük hayatınızda bulduğunuz ilginç görselleri burada paylaşabilirsiniz. Burada örneğin siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz veya sen bunu gördün mü başlıklarıyla gönderi paylaşabilirsin. Topluluk kısmının etkileşimini kullanarak kanalını büyütebilirsin. Unutma ki topluluk sadece bir alan değildir. Doğru kullanıldığında aynı Twitter gibi bir algoritmaya sahiptir. Bu sayede etkileşiminizi arttıracağını unutmayın. Topluluk kısmında kendinizi diğer platformlara linkleyebilirsiniz. Yani şu şekilde. Örneğin sizin YouTube dışında Instagram hesabınız, TikTok hesabınız, Twitter hesabınız, Twitch hesabınız bulunuyor. Topluluk kısmında bunu paylaşarak diğer platformlara da abone çekebilirsiniz. Bu sayede eğer sizin sıkı takipçiniz varsa diğer kanallarda da aktif olduğunuzu görebilir. Sadece YouTube için değil, diğer platformlar için de bir çıkar olarak kullanabilirsiniz bu durumu. Ve 10. maddemiz video fikirleri. Kafanızda bir sürü video fikri olabilir ancak hangisini tutacağından emin değilsiniz. Eğer hangisini tutacağından emin değilsen topluluğu mutlaka kullanmalısın.
Örneğin ara sıra ben de kullanıyorum. Bunu kullanırken anket metodunu kullanıyorum. Bu sayede insanlar akışta hızlı bir şekilde geçerken ankete cevap verip devam edebilirler. Bu sayede hem izleyici kazanmış olursunuz hem de bir sonraki videonuzu tahmini olarak ne kadar izleneceğini görebilirsiniz. Elbette ki buradaki analizler size bir ön gösterim olacaktır. Kendi videonun performansı da bu durumu etkileyecektir. Topluluk sekmesini kullanmanın 10 farklı yolunu sizlere anlatmaya çalıştım. Sen de bu yollardan sana uyanını kullanarak kendi kanalını büyütebilirsin. Peki sonuçları görmek isteyebilirsin. Gerçekten de işe yarıyor mu? Gelin hep beraber bir eğitim kanalı olmasına rağmen ne kadar etkileşim kazandığımızı görelim. Analiz sayfasındaki gönderilere geldiğimde paylaştığım gönderilerin 12.700 kişiye gösterildiğini görebiliyorum. Bu gösterimlerden 156 beğeni ve 8 abone aldım. Eğitim kanalı için bu oranlar gayet normal. Eğitim kanalı dışındaki eğlence türü kanallarda ise siz de fark edeceksiniz ki etkileşimler daha yüksektir. Hem beğenme oranları, hem takip etme oranları, hem yorum oranları. Eğer eğitim kanalı dışında kategoride iş yapıyorsanız ki eğitimde de yapsanız mutlaka topluluk sekmesini kullanın. Hadi gelin sizlere bir de topluluk hakkında bazı tüyolar vereyim. Anketler genelde ortalama 3 gün geçerlidir. 3 gün sonra etkileşimleri durur. Metin paylaşımları ise yaklaşık 24 saat geçerlidir. Daha sonrasında ise etkileşim hızla düşmektedir. Aynı keza resimler de bu şekildedir. Video paylaşma butonundaki etkileşim oldukça düşüktür. Bu kanalın yapısına göre de değişir. Ancak elbette ki bu yöntemi de kullanın. Söylediklerim size fikir verecek şekildeydi. Örneğin ben son zamanlarda bir anket yapıyorum, bir metin paylaşıyorum, peşine bir anket daha yapıyorum. 3-1-3 kuralını uyguluyorum. Yani toplamda 7 gün etkileşim alıyorum. Siz de bu kuralı kullanabilirsiniz veya kendi kurallarınızı oluşturabilirsiniz. Ben Ümit. Eğer bu tarz içerikler hoşuna gittiyse kanalıma abone olabilirsin. Beni desteklemek için videoyu beğenebilir, aklındaki soruları yorumlarda sorabilirsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.